Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rec Room'da Grow Garden oynuyoruz. Evet. <clears throat> Oyunumuz yüklensin. Oynamaya geçeceğiz. Let's go, let's go, let's go. Hadi hadi. Abone olmayı unutmayın. Evet. Lan bu ne? Bu ne? Grow Garden oynamayacağız sanırım. Düşündüğüm Grow Garden değilmiş. Yok. Bunu oynamayacağız. Ben ne oynayalım? Buna bakalım. Bu kaç kişilik? Bu yok. Buna bir bakalım arkadaşlar. Heh, oyun açılıyor, tamam. Evet. Heh. Yüklensin. Hadi hadi, let's go, let's go, let's go, let's go. Lan. Ya Allah aşkına ne çıktı? Güzel olsun. Bakayım. Çok güzel, tamam. Ne oyunu, niye oyun açmadı Allah aşkına zaman. Bu kaç kişilik? Lan oyun niye yok? Bunu oynamak istiyorum. Allah Allah. Mesela örnek veriyorum bu. Yok Allah aşkına, Allah Allah. Niye yok? Ha, geldi. Umarım bağlanır. Umarım. He, bağlanıyor, iyi. FNAF oynayalım. Umarım.
Bakalım. Bu olsun. İnsanla oynayalım. Öyle daha güzel olur. Bu neden mi kaçacağız? Ne yapacağız? Evet. Bunları başla. Play. Evet. Oyunda koşma da var. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapak? Evet arkadaşlar. Bonnie yok sanırım arkadaşlar. Biz ne yapacağız lan bu oyunda? Yerem sesler geliyor da.
Hello.
Yerem sesler geliyor ama nerede Allah aşkına, Allah Allah.
عشان كذا. وكمان أمي عندي. الصوت يطلع يعني برا.
Evet. Ne diyor lan bunlara?
الصوت بيطلع برا الشاشة.
Neyse boşver. Evet arkadaşlar. Ananı Bonnie geliyor, Bonnie geliyor, Bonnie, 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 tavşık Bonnie. Bonnie geliyor hani. Peşimde mi? Peşimde mi? Eğlenceliymiş. Şüpheli.
Ne yapalım?
Bonnie is come, Bonnie, Bonnie. <laughs> Bir internetim yok, adam öyle donuyordu. Bir daha bakayım adama. Yok, tamam. Arkadaşlar ben kaşınacağım şimdi ve Bonnie'nin yanına gideceğim. Aksiyon olsun, aksiyon.
الو الو.
Celal.
Evet.
Fuck you, motherfucker. Fuck you, motherfucker. Fuck you, motherfucker.
Ne oluyor?
Fuck you, motherfucker. Fuck you, motherfucker. Fuck you, motherfucker. Fuck you, fuck you. Fuck you, motherfucker.
Sesler Ananı buradan geliyor.
Oh shit.
Dibimden geliyor. Dibimden geliyor. Dibimden geliyor. Ayak sesi pata pata pata. Yok sanırım. Arkadaşlar. Sesimizi duyuyor mu acaba? Wow. Wow. Bonnie. Burada bir etkileşim.
الو عزام عزام.
Evet, adamlar ne diyor Allah aşkına?
Bruh.
Bruh.
عزام.
Esra bu ne la arkadaşlar, ne diyor bunlar, deli mi nedir?
I need to taste my pants, but no.
Oo, Bonnie!
Every time.
Bonnie!
Taste it.
Sesimi diyorsa yanıma gel Bonnie.
Come on, taste my pants.
Levi buldum.
Some guy make a
Yok, Levi değilmiş. Bonnie'cik nerede Bonnie? Korkak Bonnie.
Ay görmüyor beni. Ay. Gördü.
Yeah, I have your arm. I want to taste those nasty shoes.
Gördü arkadaşlar, öldük. <laughs> Neyse Bonnie. Bonnie inceleyeceğiz.
Hey you. Hey you. Hey you. Hey you.
Ulan.
You.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 run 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 run. Adamlar devirdi devirdi nefes alıyor.
Jesus Christ.
Kardeş neye bakıyor neyse. Evet. O neye bakıyor hala? Bonnie! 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 Değil. Çocuk burada. Bonnie! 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 Ananı gelin koş koş. Jump scare yedik. Adamları katıran derin derin nefes almakta. Vallahi korkunçtu. Neyse bunu oynayalım. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Evet. Hadi bu oyun yüklenme. Ne uzun sürüyorsun? Oyun Allah aşkına. <clears throat> Hadi oyun. 130'sun. Yapacak mı yavaş mı duruyorsun? Oyun hadi. Fast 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 fast. Oğlum kalemlik düştü. Neyse korkudan kalemlik düştü. Evet arkadaşlar hadi oyun yüklen be. Hey. Hadi yüklen. Ne 81'i? Hadi 87, 91. Hadi hadi. Hadi bu oyun be. <clears throat> Açılacaksın hadi. He açıldı. Açıldı. Açıl. Hadi. Oyuncuk. Oyun. Hazırlanmana gerek yok, ben varım. Hadi bu oyun. Hadi. Açıl la. Seni beklemeyeceğiz. Umarım. Evet arkadaşlar, Drop Party oyunu yarım saat boyunca bekliyoruz. <laughs> Oğlum bir dakika geçti.
Bak birazdan kapatacağım he. Açılacak, açılacak, aç. Anani. Hayır. Ama ne oynayak? Ne oynayak? Ne daha varmış? Neler yokmuş? Bu olabilir. Boş ver. Bu ne? Göremiyoruz bunu da. Ben oyunu açacağım. Ne oynayak? Bu adamla oyun ne? <clears throat> Siren H at. Arkadaşlar bunun oyunu mu oynayacağız? Bu ne? Bu güzel bir şeye benzemiyor. 5 4 3 2 1 geç. Lan bu ne? Oyun açmıyor. Of of. <clears throat> Oyun. İlla bunu mu oynayacağız? İlla ha. Oyunlar daha yeni açtı. 1 2 o da açamadı. Açıldı. Bak bana bir tane korku oyunu bulmuş. Onu açtı valla. Ne açtığını ben de bilmiyorum. Bu ne? Korku mu bu? Ben bu adamdan korkmam, gece rüyamı ki.
Whenever someone attacks me, man, I attack them 10 times harder. Why are you running, man?
İnsanın sesini kız.
You think you can hide from me?
Whenever someone attacks me, man, I see you, buddy, 10 times harder.
Zannettim.
Open door. They let the beast out in the wild.
I'm gonna teach you a lesson, kid.
They make you dance on the devil's floor. They kill the rags out of you, child.
Evet.
You're everything and they tell you so. They had to feel what's on inside. Now the beast no longer roams, and there's nowhere left to hide. And there's no way you could have had any idea
Evet. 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 Evet.
that they left it in your hands.
Evet.
Now the less you give, the less they free you.
Evet. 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 Uf. Yok. Artık gidebiliriz. Buna indik. Evet.
Why are you running, man? I'm gonna teach you a lesson, kid.
Prime.
You think you can hide from me?
Lan dedim lan.
Why are you running, man?
Lan dedim. Neyse arkadaşlar, internet çekmiyor, yapacak bir şey yok. Ama bugünlük bu kadar. Bay bay bay. Lan niye çıktın?